Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitimci Genç kanalıma hoş geldiniz. Öbür kanala video atmayacağım arkadaşlar. Artık bu kanala atacağım. Zaten bu kanalda da baktım eğitim videoları varmış. Buradan atmaya devam edeceğim. Instagram vesaire. Herhangi platform videolarını atacağım. Gelişim videosu falan olsun. Bugünkü videomuza baştan görmüş olduğunuz gibi Instagram'da aktif takipçi nasıl kasılır? Instagram sayfası nasıl daha hızlı büyütülür? Onun hakkında bilgiler vereceğim. Bu arada Enes diye arkadaş var. Eno Twitter'da o da bu videoyu çok bekliyordu. Ona da selam olsun diyelim. İlk başta yeni hesap oluşturacaksınız arkadaşlar. Yeni hesap oluştur kısmından isminizi bu şekilde biyografime bak, biyoma bak vesaire yapacaksınız. Herhangi bir profil resmi koyacaksınız. Ad kısmına da benim engelim olduğu için biyografime bak yazacaksınız. Benim şeyim var, çok değiştirdiğim için. Bio'ya da arkadaşlar bakın şunu iyi bakın. Ben seni buradan takip ettim. Sen de beni sizin hesabınızın, hesabınızın ismi buradan takip eder misin? İçerisi sana göre teşekkürler yazacaksınız. Bu şekilde ve profil resminiz kız olursa arkadaşlar daha da çok sizin için yararlı olur. İlk başta siz sıfır takipçi olduğunuz için hemen buraya geliyoruz. Tumblr sözleri. Geliyoruz buradan hemen mesela bu arkadaş değil. Daha iyi beğeni alan postlara yönelin arkadaşlar. Oklarınızı oraya çevirin. Mesela yirmi altı dakikada yüz kırk dokuz değil mi? Giriyoruz buraya. Ben bilerek şey yapmadım. Kasmadım. Zaten bir gün içinde altmış beş mi ne kastım. En son attığım videoda bin yüz takipçiydim. Buradan geliyorsunuz bu postu beğenenlere siz yeni açtığınız için on kişiyi takip edin. Aradan on dakika sonra bir on kişiyi daha. Aradan yirmi dakika sonra bir beş kişiyi daha. O şekil o şekil. Azar azar yapın siz yani. Ondan sonra sizin takipçiniz arttıkça çoğaltabilirsiniz. Takip etme şeyini yani. İlk başta yeni hesabınız olduğu için onar kişiye atarsınız. Onar kişiyi takip edersiniz. Ardından takipçini yükselttikten sonra o takipçi meblasını azar azar yükselti yükselti günde on beş kişi, işte günde yani saat başına onar onar yapın. Ardından hesabınız büyüyünce yirmişer yirmişer arttırın saat başına. Takipçiniz arttıkça. Geliyorsunuz buradan hemen takip edelim şöyle hızlı bir şekilde. Bu takip eden insanlara bildirim gelecek takip isteklerinden. Mesela bizim hesabın ismine biyografime bak. Adam bakacak biyografisine. Aa, bu adam beni buradan takip etmiş. Ben de hemen onun o hesabını takip edeyim diye. Bildirimlere geliyoruz. Gelmesi lazım.
Benim iki hesabım var zaten görmüş olduğunuz gibi. Mesela buraya bildirim geldi değil mi? Sizi takip etmeye başladı bir saniye önce. Giriyorsunuz arkadaşlar. Mesaj kısmına giriyorsunuz. Bu arkadaşlar bakın. Şu an şu karşınızda gördüğünüz şeyi ya, bakın yazın. Bunu kopyalayın. Selam arkadaşım, hesabımız kapatıldı. Aşağıdaki yeni hesabımızı takip eder misin? on dakikaya G T yapıyoruz. Yapmazsak çıkabilirsin. Ve altına da hesabınızın ismini yazıyorsunuz. Adam da buradan basıyor. Hemen takip ediyor. Bu şekilde arkadaşlar böyle yapa yapa hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Ben yani bu şekilde kasılıyorum zaten.
Hanımefendi, lütfen yatar mısınız? İyi geceler.
Bak bu da ikinci biyografime bak hesabın. kırk yedi dakika önce değil mi? Giriyorsunuz. Mesaj kısmı. Benim şurada kaydettiklerim. Yolluyoruz, çıkıyoruz. Bu kadar basit yani, bir zorlukları yok arkadaşlar. Ve kasacağınız bir insan belirleyin kendinize. Aktif takipçisi olan bir kişiyi belirleyin. Belirleyin. Ben şuradan herhangi birini takip edeyim. Yani o Tumblr sözleri etiketinden yaparsanız daha çok yararlı olur sizin için. Elverişli olur yani. Hemen şunları takip edelim ya. Arkadaşlar G T'de yapabilirsiniz ama bir G T takipçisi buradaki gibi aktif takipçiden kat kat yani düşük seviyededir. Aktif takipçi dediğimiz insan sizin hikayenizi görür, beğenir, beğenir attığınız postu, yorum yapar, kaydeder. Keşfete düşmeniz daha iyi sağlar. Şöyle takip ettik. Ve kendi kategorinizde olan sayfalardan takipçi kasın. Mizah sayfasıysanız gidip de maç bir şeyinden yapmayın yani. Sayfasından kasmayın. Mizahsa mizah sayfasından kasacaksınız. Mesela geldi mi yedi saniye önce Tülün. Giriyoruz hemen mesaj kısmına. Yapıştır. Selam arkadaşlar, hesabımız kapatıldı. Çık. Bu şekilde kasabilirsiniz. Böyle. Ve şu taktiğim de var arkadaşlar. Bu taktiğimi de öbür videomda çekeceğim. Bunu da anlatacağım. Bu da bayağı bir takipçi getiriyor. İki kat yani günde yüz iki yüz takipçi kasarsınız bu anlatacağım şey halinde, yani bu ekranda gördüğünüz post gibi. Onun da belli bir tüyoları var. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar kasarsınız. Mesela bir takipçi gelmiş hesabımıza. Buraya giriyoruz. İki hesabınız olsa daha yani mesela takip engeli yediniz ya, durmak yok. Direkt yeni hesap açın. Yardırın yani yeni hesaptan. Bakın ben iki hesaptan yapıyorum. Benim için daha elverişli bir seçenek oluyor yani. Hemen giriyorum. İki takip, iki kişi takip etmiş.
Bu arada bakın şu arkadaşlar sonra geç atmıştık. Bu da takip etmiş mesela. Bu arada keşfetimiz bayağı güzel yani bizim bu sayfamızın. Bu sayfayı da kısa bir süresin kısa süre içinde bayağı bir geliştirmeyi istiyorum sizinle birlikte. Hikayemiz dört yüz beş yüz kişi görüyor arkadaşlar. beş yüz değil de dört yüz kişi yaklaştı yani tam dört yüz kişi görüyor. Üstelik iki yüz de sahte takipçi bu hesabın. Bu hesabı şu an dokuz yüz takipçi olarak değerlendirin. Aldığı beğenileri zaten şu direkt keşfete düştü bu elli üç dakika önce. Post attınız ya arkadaşlar. Hesabı kastınız kastınız yüz tane aktif takipçiniz oldu. yüz takipçi kastınız. Böyle geldiniz ya. Mesela bakın. Benim biyografime bak hesaplar gördünüz mü? Yorum engelleyene kadar attım bakın mesela. Buradan da attım. Kendi kişisel hesabımdan da attım. Durmadan attım arkadaşlar. Yorum atın. Kaydedin o hesaplarınızı. Keşfete düşmeniz daha sık sağlar. Beğenilerim gayet güzel. Sayfa takipçime göre. Mesela keşfete düşmüş bakalım. Bu şekilde sormak istediğiniz sorular vesaire varsa bana sorabilirsiniz çekinmeden arkadaşlar. Benim de işime gelen o direkt şeyini yaparım. Instagram sayfa ismin şeyinde bir tık iyiyim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.